Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size nişan bohçamı göstereceğim. Nişan bohçasının açılışı ve İç Anadolu bölgesinde yaşıyorum. Buna göre işte içinde neler olurmuş bizim yöremizde. Bunlara bakacağız hep beraber. Şöyle açıyorum. Şimdi ilk olarak e, bu mesela benim çok şaşırdığım bir şey. Yani artık günümüzde görmüyoruz ama böyle de bir şeyimiz var. Eskiden yaparlarmış büyüklerimiz. Bunun içine oklavalık deniyor. Oklava koyuluyor. Gördüğünüz üzere mutfaklarımıza asıyoruz. E, şuradan mutfağa asıyoruz. Oklava için bu aslında. Benim çok şaşırdığım ama çok da hoşuma giden bir fikir aslında. Güzel bir şey. Bu şekilde örmüşler büyüklerimiz. E, kesemiz. E, sırtımız için işte uzun kesemiz. Ucunda halkalarla. Yine e, devam ediyorum. Bu şekilde bir kesemiz var. Bildiğimiz düz model. Ee, önüne işlemeler yapılmış. Altın sarısıyla. Sonra bu, bu modelimiz var. Yine marullu lif deniyor sanırım. İşte kabarık bir lifimiz. Ben bunu çok seviyorum. Özellikle işte pembe rengini. Zaten pembe rengini her şeyde seviyorum. Çok kullanmayı da severim. Yine bir lifim daha. Böyle şu şekilde göstereyim. Kalp şeklinde örülmüş. Üstünde fiyonk var. Böyle bir lifim var. Ee, devam ediyorum. Evet, bu şey <clears throat> tişört gibi yapılmış. Kenarlarında küçük küçük boncuklar var. Eğer görebiliyorsa kamera göstereyim. Bu şekilde morlu yeşilli. Aynı zamanda kese yine. Sonra şöyle bir lifim var. Üstünde kedi işlenmiş, yani kedi resmedilmiş. Bu düz daha çok. Yine elbise var. Önünde gördüğünüz gibi çiçeği, yakasında çiçeğiyle beraber. Ee, bu da kese aslında. Zaten ben daha çok kese şeklinde kullanıyorum düz liften ziyade. Bu yine düz, desensiz. Bunu düz yapmışlar. Ellerine, emeğine sağlık. Düz lifim bu da benim. Şöyle sonrasında yuvarlak e, yuvarlak lifim var. Ortasında yıldız var. İşte değişik modeller arttırılabilir, değiştirilebilir. Yani bir şeyler eklenebilir. Ondan sonra yıldızım var yine. Bu şekilde. İki renkten oluşan yıldızım var. Ondan sonra devam ediyorum. Şöyle bir lifim var. Bu da aslında hafif olduğu için seviyorum bunu da. Bunun kullanımı da güzel. Ben memnunum yani. Bunlardan da memnunum.
Sonra devam edersem bu seccadem. Ee, açayım.
Yan tarafı oluyor.
Şöyle gösterebilirim. Seccadem. Bayağı büyük bir seccade yapmışlar. Ellerine sağlık. Şöyle koyarsak seccadem işte yönüm. Aslında bunu çok beğendim. Ben bunu kullanmaya da kıyabileceğimi sanmıyorum. Çünkü şöyle bakarsanız kenarlarından e, şey geçilmiş, kurdele geçilmiş. E, buraları ayrı işlenmiş. Yani bu çok güzel olmuş. Çok başka olmuş bunu. Tertemiz. Ben bunu kaldırırım. Anca belki misafirim geldiğinde misafirime kullanabilirim. Onun haricinde asla kullanmaya kıyabileceğimi sanmıyorum. Bunu şu şekilde katladıktan sonra havluma geçiyorum. Havlum
Tamam.
kenarları dantel işlemeli. Üstünde gülü var. Ona uyumlu renkte de şöyle göstereyim. Dantelleri var. İşlemesi havlu kenarı deniyor sanırım. Bizim yani bizim yöremizde bunlar böyle şeydir. Hani yapılması gereken, yapılırsa iyi olur dediğimiz şeylerdir. Diğer bir havlum ise üstünde pullarla, bakın pullarla işlenmiş. Pullarla görsel katılmış, renk katılmış, böyle ışıl ışıl bir havlu. Güzel bir havlu bu da. Şöyle kaldırayım. Bir sonraki havlum yine kenarları turku, turkuazlı, beyazlı.
Yine Yine.
İğne oyası buraları. Şöyle göstereyim. İnce ince yapılmış. Ben hayret ediyorum bunları, yani bu insanlar nasıl yapıyor? Ellerine, emeklerine sağlık. İncecik incecik bu kadar emek, çaba. Gerçekten ellerine sağlık. Ee, sonraki havlum. Bunlar mutfakta sanırım küçük, hani küçük havlular bunlar da. Yine iğne oyası. Buyurun şu şekilde. İnce ince üstündeki desene uygun şekilde işlenmiş. Aynı renklerde. Bu var. Daha sonra pembesi var. Pembesinin de kenarları daha farklı. Şu şekilde. Ortalarında boncuklu. Pembe pembe. Havlu kenarım. Yine o pembeden bir tane daha var. Aynı model. Ve bir de mor. Mor havlu kenarım var. Şöyle göstereyim. Üstünde deseni. Ve yine iğne oyasıyla çiçekler işlenmiş. Ellerine sağlık. Bunlar çok uzun işler. Gerçekten göründüğü kadar basit şeyler değil. O yüzden insan kullanmaya da kıyamıyor haliyle. Patiklerim var. Patiklerimi göstermek istiyorum.
Yeşil siyahlı yapılmış. Üstünde çiçekler, yani çiçekler işlenmiş. Bu birinci patiğim. Sonra ay evet, bunlar bebek mavisi, çok hoşuma gidiyor. Bebek mavisi patiklerim var. Üstüne çilek yapmışlar. Çilekli patiklerim. İşte farklı farklı modeller, fikirler, hani bunun için ben bunu göstermek için çekiyorum. Fikirlerinizi tabii ki önemsiyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum mutlaka arkadaşlar. Ekleme, ekleme, çıkartma ne olabilir? İşte daha neler yapılabilirdi? Ee, kiraz var. Bunda da gördüğünüz gibi siyah beyaz kirazlar işlenmiş üstüne. Bu şekilde daha devamı var. Bunlar, bunları yine çok seviyorum. Bu şey e, takip eden desenler böyle birbirine. Şu şekilde. Bunları da çok seviyorum. Şu ters koymuşum. Ha. Böyle patiğim var. Ay bunlar da şey gibi. Hani babet ayakkabılarımız var ya. Babet ayakkabılarımız gibi. Buradan işte ayağımı geçiriyorum. Ee, top, topuğunda yine bu şekilde. Bileğimden şu şekilde geçiyor. Bu arkasına gelen yüzükten şöyle göstereyim. Arkasına geliyor. Bileğimden doluyorum. Bakın bileğimde de çok hoş, yani süslü. Bu çok beğeniyorum bunu. Böyle bir patik modelim var. Boncuklar üstüne işlenmiş. Sonra sonra düz, yine düz bir patiğimiz var. Üstünde çiçekler işlenmiş. Siyah, beyaz, sarı. Yine bu şekilde var tekrardan. Bunun topuk şey pardon ayak tabanı farklı oluyor. Üstü farklı bir model oluyor. Böyle patiklerim var. Sonra son olarak tabii hepimizin bildiği gibi yazmalar, yazma kenarları, iğne oyası modellerimiz var. Tabii bunlar işte bildiğiniz üzere hani model neyse yazmanın modeli ona uygun renklerde işleniyor ince ince. Bunun bir katını alabilirsem göstereceğim modellerini. Heh, şu şekilde. Şöyle yapmışlar. Ee, mesela burada fuşya renginin içine turkuaz. Ondan sonra turkuazla devam edip turkuazın içine fuşya eklemişler. Böyle tekrar fuşya devam edip işte birbirlerinin içine işleyerek de bütünlüğü sağlamışlar. Farklı bir şey, hani farklı bir model olmuş, güzel bir düşünce olmuş. Bunu beğeniyorum, çok beğeniyorum mesela. Ondan sonra bu e, morlu beyazlı işte. Morlu beyazlı yazma. Daha pembeli. Bu sefer bunda da pembe beyaz çiçekler var. Kırmızı bir yazmam var. Bunun kenarları tabii daha farklı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde görünüyordur umarım. Şöyle.
Bunun kenarları bu şekilde. Turkuaz var. Bunun tek renk yapılmış turkuaz. Turkuazla devam edilmiş yazmama. Aa, bunun kenarı çok güzel. Bu beyaz desenli, çiçekli. Bunun iğne oyası çok başka. Bunu çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama bunu başka seviyorum yani. Böyle. Diğerleri de e, ambalajından çıkartmak istemiyorum. Ama şöyle gösterebilirim. Şimdi bu var. Hani farklı modeller yine e, iğne oyaları. Bizim burada iğne oyalarına çok önem verilir. İğne oyaları gerçekten güzeldir. Yani çeyiz içinde ben de çok seviyorum bohçada. Yine bir iğne oyası daha. Kırmızı üstüne, bordo üstüne. Aa, bu da beyaz üstüne. İğne oyaların. Yani gördüğünüz üzere benim bu kadar e, bohçam. Aa, aslında şunlar da var. Bunları da göstermek istiyorum. Ee, şöyle devam edersem e, göstereyim. Ay bu çok güzel. Bebek pembesi. Lizoz e, şey işte ceket aslında lizoz diyorlarmış. Ama bunun modelini çok beğeniyorum. Şöyle e, bilekleri daha farklı bir model. Hani buralarının örgüsü farklı, bilekleri farklı, bel çevresi de farklı. Şöyle bir açarsam, ha. Lizoz model diyorlar. Bu ondan sonra bir sonraki şalım. Şöyle açayım. Simli ipten yapılmış. Sanırım simli ip deniyor bu iplere. Sırtıma atmak için gece elbiselerimin üstüne çok ince, güzel düşünülmüş bir şey. Bunu da çok beğeniyorum. Ee, buraları işte detayları var. Bu yeleğim işte doğum sonrası deniyor sanırım. Yani bu yelek de çok kullanışlı. Hem e, modelini beğeniyorum, hem rengini beğeniyorum, hem de şey e, kalın, gerçekten e, sırtımı sıcakta tutacağına inanıyorum. Sonra şalım var yine. Şöyle göstereyim. Böyle. Üç boyutlu şal diyorlar arkadaşlar. Bunun modeli de çok farklı. Bunu bulursanız, elde ederseniz mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Kenarları, kenarları modelli. Üç boyutlu şalım. Ee, bir yeleğim daha var. Şöyle. Bu daha düz bir yelek. Yani modeli. Ama severek kullanacağıma eminim. Son bir, bir şalım daha var. Bunu da gördüğünüz üzere çiçekler yapılmış. Çiçekler işlenmiş. Çiçeklerin üstlerinde boncuklar var. Boncuklar mevcut. Kenarları da kenar geçilmiş. Kare şeklinde açmadım diğer katını. Bunu da katlayayım. Bir de omzuma atmak için Bolera. Şu şekilde. E, bu da sakallı ip diyorlar sanırım, <laughs> yanlış bilmiyorsam ondan yapılmış. Bolera. Omzuma atmak için gece kıyafetlerinin üstüne. Gayet şık. Önünde de iliklemem için bir kısmı var. Bir parça koymuşlar iliklemem için. Şu şekilde omzumda, üstünde. Benim nişan bohçam arkadaşlar bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Benim işte anlatacağım bu kadar. Her şey için izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenilerinizi esirgemeyin.